Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer Five Nights at Freddy's dört. Ay abi ya neyse. Five Nights at Freddy's dört ise challenge yapıyoruz arkadaşlar. Bu seferki challenge'ımız ismi ise kurallı bir FNAF dört. Nasıl bir kurallı peki? Evet, bu sefer kurallara göre arkadaşlar. Mesela ben işte ben e, arkasını ben sağa gideyim, sola gideyim yok. Bu şekilde kuralımız. Sol, orta, sağ, bir daha sol ve arka. Arka en son bakacağız arkadaşlar. İlk kere sola bakacağız. Bakalım ne olacak? Bakalım bizi nerede bekleyecek? Eee bu sefer, bu sefer, bu sefer, bu sefer bunu arkadaşlar yapacağım. Ee, bu sefer beşinci gece kadar deneyeceğim. Bu sefer bende bak. Bu sefer banko bende. Banko bende. Bu sefer bu challenge'da beşinci gece kadar deneyeceğim. Bakalım. E, bu sefer ne yapıyor? İşte yanımda iki tane gitti. Kurban ben, ben seni yapamam falan diyor. Tabii ben size şu kapıyı kıralım. Hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar daha, daha, daha yeni kalktım uykudan. Ee, bana acıyın. <laughs> Neyse. Telefonumu da ses, sessize aldım ve başladık şimdi. Yarın başla bir gün diyor. Yine bizi kandırıyor. Flash'ları yaparım. Bakalım flash'ları yapmaya çalışacağım. O da bir challenge olsun mu? O da. Hadi o da bir challenge olsun hadi. Neyse. Aslında flash'ları yaptığımızda ee, şöyle diyeyim size. O da bir biraz şey oluyor aslında. Hani e, daha zorlaşıyor bence. Şimdi kurallı. Kural oynayacağız. Sol. Hemen orta. Böyle. Fox olmasa bir orta gideceğiz arkadaşlar bu şekilde. Yani benim bir şey yok. Kural bu. Sağ. Bak nefes yok. Aşağı yapacaksın abi. İçeceksin. Ya bu, bu amaç. Bu arada videoda pek konuşmayabilirim. Bunun sebebi de biliyorsunuz ki FNAF dörtte bağlı. Şimdi arkaya bakalım abi. Siktir'e gidin tamam. Kimse kimse yok. Ee, hemen sol. Abi öleceğin gibi gözüküyor ama hadi bakalım. Bize kolay gelsin. Size iyi şeyler diyeyim diyeyim bakalım. Ben burada korkarak oynuyorum siz. <laughs> Ne böyle iyi. Nefes duymuyorum şuna tamam. Nefes yok, sıkıntı yok. Koş abi sola. Bu arada ben ben de bir FNAF dört oynamadım. Hani nasıl bir nefes olduğunu da unuttum yani. Çaktırmayın. Ee, koş. Mouse'la, bu arada mouse oynuyorum ha. Yani ben normalde e, laptopun mouse'la genelde oynuyorum. Bu tür oyunları. Nefes yok. Nefes yok, nefes yok hadi. Tamam. İşte git. Tamam, okey. Tekrar sola bak. üç kere sola bakıyoruz amına koyayım. Abi buraya buraya bakmayacağım ya. Ama tabii mecbur. Challenge şey bu. Kuralı bu.
Hadi abi hızlı hızlı. Bir de arkadaşlar e, durmak yok arkadaşlar. Hani asla hani gittim mesela böyle hani e, şöyle size söyleyeyim. Durmak yoldan kastım şu. Yani mesela şöyle gittim böyle mama hani şöyle sağa sağa bakma yok, yok yani. Sadece buraya geldiğin zaman hemen buraya bakıyorsun hemen. E, beklemeyeceksin yani. Bu arada saat ikide iki oldu. Gerçekten şu an yok. Tamam. Temiz temiz. Aa pardon ne oldu? Sol. <clears throat> Tamam, gelen giden yok. Site git. Ortaya bak. Kimse yok. Sağ koş. Nefes yok. Tamam. Sola koş. Nefes yok. Tamam, devam et. Arkaya bak. Tamam, kimse yok. Tekrardan sola koş. Oo, merhaba Bonnie. Hi Bonnie. Hello Bonnie. Chica var mı acaba bakalım. Hello Chica. Bonnie. Bonnie yok, okey. Ya Fanta'daki trailer Fanta'daki e, trailer başka bir jumpscare var. Burada başka bir jumpscare var. Bir falan diyor lan. Tamam, okey. Bu oyundaki tek, tek sıkıntı şey ya. Ka e, sonradan çıkması. Belki sesi falan diyor ama. Hadi bakalım. İşten hoş böyle içten bir nefesi gelmesi gerekiyor. Öyle fake sesi ne yapmak lazım? Yani bu arada gözlerimi kısıyorum ya. <laughs> Tamam, dört oldu hadi bakalım. İşte git. Koş. Koş koş. Foxy yok ki, devam et. Daha dört, hadi az kaldı, hadi. Az kaldı hadi. Ayak sesi var. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah, neler oluyor? Bonnie, orası Bonnie. Bonnie yok, tamam. Bonnie yok. Siktir git. Tamam. Evet. Bonnie. Yok, tamam, okey, devam et, devam et. Koş. Ne oldu lan? Evet. Bir şey yok. Sağ koş.
Tamam. Bu arada size bir taktik daha vereyim. E eğer bir dakika. Eğer değil mesela hani siz kapıyı kapattığınız zaman da daha çok kapıya geliyor. Hani bu bir şey oyunun zorluğunu arttırıyor. Aslında kapıyı kapatıp da hani açmayı tekrardan düşündüm ama ee, yok yani ben bilmiyorum. Öyle daha zor oluyor dedim. Daha zor ve daha çok fazla iş çıkar diye düşündüm. Nefes yok. Abi geceden ölmek de. <laughs> Video sonra, sonra şey olur. Kısa olur. Sonra da kimse izlemez diye tahmin ediyorum. Evet. Site git. Tamam. Koş. Hadi abi koş. Bu gece geçelim hadi. Bak bak bak. Bak, bak, bak biz bu gece geçelim vallahi. Yani ilk gece yani ilk gece ölen. Oo, sağ geldi biri geldi biri geldi. Koş koş. Sağa bak altına sağ sağ. Altına kural geçtim. İlk gece kolay. İlk gece bir şey çıkmıyor zaten geldi. Altı sol sağ işte bu. Flash'ları yapmayı düşünmüyorum ama e, yapsam ama bu tahminde ya bilemedim neyse. Kal parti dök dök kaldı. Anam. Evet gidelim. Bu sefer neler saklan bu sefer tekrar saklandığını biliyor. Senin tekrar saklandığını tekrar biliyormuş yani öyle diyor. Ne, kimden saklanıyor acaba? Onun e, durumu canı ve neyse bu evet. Foxy var. Evet, daha da Foxy biraz da uğraşacağız değil mi? Aa, yarın başka bir gün. Her seferinde yarın başka bir gün diyor ya. Az zaman canım kopuyor. İçim kopuyor içim. Neyse. Devam et abi. Hadi bakalım. Hello Plushtrap. Dur. Bak. Tek atayım mı? Dur. Atacağım bak. Jason tek atacağım. Tek atacağım bak tek atacağım. Dur. Koş şu an. Mal. Ama yok merak etme ki bu. Ya gidiyor. Ve şansı var sanki. Yaptım. Bak kulaklığımın sesini çok iyi ya. İşte bu yüzden şey takıyorum. Kulaklık takıyorum. Kulaklık çok, çok, çok iyi bu oyunda ya. Yani şu oyunda kulaklığı çok çok seviyorum. İki oldu saat değil mi? Mükemmel. Koş. Koşsana amına koyayım ha. Bu arada ikinci gecede tamam. Foxy'ye bakalım.
Abi mouse çok kötü ya. Çekil. Ben de o altta giden bir şey koyuyorum yani. Dur, kural bozulmuş. Kurallı. Tamam. Tamam. Gereken yok. Problemsiz. Chica çok kötü ya. Biri var ha. Vallahi biri var. Solda biri geliyor. Tamam. Size git. Koş sola. Allah'ım. Allah'ım. Kuralı bozdum, özür dilerim. Bir daha yapacağız, bir daha bir daha. Hadi bir daha. Orada. Tamam, devam et. Ortaya bak. Tamam, devam et. Sağa koş, sağa koş. Aman hiç beklemedim ha bu arada. Orada. Tamam, okey. Koş sola koş. Sonra arkaya yapacağız. Siktirin gidin lan şuradan. Allah Allah ya. Burada mı? Aha. Uza. Beşe. Tamam. Devam et, devam et, devam et. Bir şey yok, bir şey yok. Ama ben niye oğlum kuralı bozdum abi ben? Challenge'ın içine ettim bu arada. Özür dilerim ama. Eh. Challenge'ın niye ben... Aa hakikaten ben challenge'ın içine ettik bu arada. Helal olsun bize vallahi ya. Vallahi helal olsun cidden. <laughs> Tamam. Allah'ım sen yardım et.
Sağ koş. Ananı sikeyim, Foxy girdi. Bu arada Foxy girdi ama bak bakmamız gerekiyor. Oradan. Geçtim. Kola bozarak geçtim bu arada. Normalde Wi-Fi için bu. Ha, normalde e, ona yani geçemezdim. Neyse üçüncü gece geçtim de bence de. Bakalım. Oyun hikayesini böyle anlamak yerine keşke konuşsaymış. Ne yapalım burada değil. <clears throat> Yarın başka bir gün. Biliyorum. Biliyorum. Evet, devam edelim. Dur. Yapacağım. Ses gitmiyor ki oğlum. Yaptım. Tam otuz bir. Ulan tam otuz bir tuttum ha. Hiçbir dövme şanssızım otuz bire denk geldi. Neyse bir şey yok. Komik değil bu arada ya. Ya öyle şaka yapıyorum. Komik değil. Ben gülmüyorum şahsen. Neyse devam edelim. Kuralımız aynı. Hadi bakalım. Sese çıkmadı lan. Dur. Tamam okey. Devam et. Ortaya bak. Sağa bak. Bu arada ben, ben bu gece öldüm. Bank öldüm ya. Niye öldüm? Çünkü yani çok kötü öldüm çünkü. Uza. Heh. Sola bak. Koş sağa.
Koş sola. Devam et. Ortaya koş. Sağa koş. Koş sola. Nefesim şu an. Düğme nefes al. Uza. Koş sola. Orada. Tamam, devam et. Koş ortaya, koş ortaya. Ölmeyelim de. Buradan lan. Oradan. Koş. Şaşırdım da sonra pat diye çıkmasını korkmayalım diye yapıyorum bunu. Yani ne oluyor? Koş sola koş. Öldük bu arada. Orada. Uza. Koş sağa koş hadi. Ortaya koş. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Hadi git lan. Hı. Koş sola koş, hadi koş. Nefes tutmuyorum şu an. Koş sola. üç, iki, bir. Yak. üç, iki, bir. Yak. Tamam. Sola koş bakalım. Allah parçası hadi. Kimse yok. Sola koş bakalım. Aslan parçası geçtik. Huh. Tat, bu arada bu taktik yani kural ne bileyim. Vay be.
Evet bakalım. O benden nefret ediyor. Kim? Kimden nefret ediyor lan? Kalkmalısın. Kalk diyor işte ya. Tamam şimdi çıkı zaman diyor. Hadi çıkalım dışarı. Biraz eğlenelim bakalım. Ya bunlara işte bak, bak bakmayacağım ben tek geçeceğim. Umurumda değil. Çok umuyorum bunu koyayım. Partiye mi gidiyorsun? Herkes işte partiye gidiyor. Belki bu senin doğum günü partin diyor. Geç. It's your birthday party. Ha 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 demiş. Peki. Dikkatli ol. Ne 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 Hatta Foxy çık. Bak ha. Foxy. Dördüncü gireceğiz bakalım. Dördüncü gece bizi ne bekliyor? Evet. Hazırsak başlıyoruz. Oh. Bu arada en uzun challenge videosu bu oldu galiba. Geç geç. Bu sefer öleceğim galiba. Bu flashlight'ı gel bak ya öldüm ya da ya da, ya da yine aynı şey kazandım. Lan ha korktum onu, ne oluyor ama? Asiktir. Ah. Abi. Duracağım bir yerde. Amına koyayım dur bir. Yok yok oğlum sen sen G G. Yok. Too bad. Sana too bad lan. Göt ne bana too bad diyor. Neyse geç. Başladık. Evet. Şimdi sol, orta, sağ, sol, sol. On bir falan koşuyor ya. Orada. Koş sola hadi. Sola koş. Bu arada evden Huh. Çok yakındı bu. Nefes yok. Güzel. Nefes olması gayet iyi. Tamam hadi. Tamam. Koşar sağ işte. Hadi. Bu Foxy'yi gördüm. Foxy'yi gördüm. Foxy'yi gördüm. Hadi devam et. Koş lan. Ne bakıyorum koş. Of. Foxy yok ya. Foxy yerinde değil. Sağ koşsa. Koşmuş kolay geçiyor. Merhaba çıkacağım. Hello Chica. Onlarla konuşun ikide bir ya. Dur bir. Orta karışık. Hı, koş orta tekrar. Sonra orta bakalım. Bu arada mouse benim hatalı olduğu için biraz kötü olabilir. Özür dilerim arkadaşlar. Mouse kötü basmıyor bazen. Tamam. Hızlı koş, sola koş, hadi koş. Yok olmuş yok. Okey. Siktirin gidin şuradan ya. Okey. Ortaya koş. Foxy yok. Sağ koş şimdi de. Yapma ya şunu işte, yapma şunu. Hiç sırası değil. Öldük bu arada G G. Yani öldük bu sefer. Öldük. üç, iki, bir, yak. üç, iki, bir, yak. üç, iki, bir, yak. Tamam. Öldük bu arada G G. Evet. Bir challenge'da bitirelim kardeşim. Yok. İlla bir de gerçi bir öldürecek. Neyse arkadaşlarım, izlediğiniz için teşekkür ederim ve abone olmayı yine, yine challenge yapamadık. Olsun. Canımız sağ olsun. Ne yapalım? Karar vermiş demek ki. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim ve abone olmayı kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye bye. Discord sunucu paylaşmıyorum. Dediğim gibi abone sayısı arttığında paylaşacağım. Yaklaşık böyle e, yüz iki yüz abone olduktan sonra paylaş, e, yani iki yüz elli aboneden sonra paylaşacağım işte. yüz olmasın iki yüz elliye kadar çıkaralım bunu. iki yüz elli aboneden sonra inşallah olursa tabii, inşallah olur yani, inşallah oluruz. E, o zaman like ve şimdi o, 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 o zaman burada videoyu kapatıyorum. Like ve abone olmayı kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye bye diyorum.